Giyineyim bari. Aa, Roxy giyindim. Aa, Roxy sen burada mıydın? Ay canım. Minnoşum. Ay ne kadar tatlıymış benim. Acıkmışsındır sen. Neyse hadi gidelim. Evet geldik. Hemen ben senin mamanı koyayım. Söyle. Hemen mamanı koyayım. Hı. Hı. Koydum. Ne canım bakayım. Ye. Ye canım. Afiyet olsun. Canım benim. Ay neyse ben de kendim için de yemek yapayım bari. Yaptım. Yine falan bir şey kaldı. Neyse. Neyse. Ne? La la la. Ay televizyonu da açayım. Ay, ay televizyon da açılmıyor ya. Heh, açtım. Açtım. Heh. Ay. Açılmıyor televizyonda ya. Aa, bugün ben okula gidecektim. Ödevim vardı benim. Ödevim. Nereye koydum? Nereye koydum? Nereye koydum? Nereye koydum? Hah. Ay buradaymış. Ay çok tatlı. Ay, neyse. Kendim sahiplensem acaba? Neyse neyse. Ay buldum buldum. Ay ödevimi buldum. Hemen gitmeliyim. Ay hemen gideyim bari ya. Evet çantamı, kitabımı ve suyumu koydum. Derdim diye. Heh. Ay bu da ne? Aa burada bir tane at var. İnanmıyorum. Burada neden at var? Burada atın ne işi var? Anlamıyorum. Burada atın ne işi var? Bakayım. Ay kimse de yok. Bu ne ya? Aa, bu at. Ya bu atın yolda ne işi var ya? Yolu kaybetmiş sanırım. Neyse. Ay atı çok tatlıymış. Bilsem mi? Ay zaten bir dakika ya, benim bisikletim nerede? Bisikletim kayıp. İnanmıyorum. Ben bisiklet koymuştum buraya. İnanmıyorum. Neyse artık ben azat verken ata da bineyim. Tık tıkladım. Heh. Tık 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 tık. Onu ne desem acaba? Ha, buldum. Ona Lana diyeceğim. Lana. <laughs> De kızım de de. Ha, çok güzel bir isim bence. Heh, geldik.
Tamam Luna, gelebilirsin. Sen burada uslu uslu bekle, tamam mı Luna? Ay değil mi benim canım? Sen burada uslu uslu bekle. Kaybolur. Kamera. Kaybolur. Çocuğum otur yerine. Ay tamam öğretmenim. Kamera arkası. Ha? Aa! O atın burada ne işi var? Aa, atın burada ne işi var? Luna, Luna neredesin kızım? Neredesin? Aa, Luna. Neredesin kızım? Neredesin? Hey. Luna. Ay, Luna ya. Ay nereye gitti? Attı kayboldu sanırım. Ay. Luna. Oo. Luna, sen misin? Luna. Ya Luna neden içeri girdi? Ben sana girme demedim mi kızım? Of. Neyse gideyim. Ay. Sıkıntı. Ay dur. Motorla gideyim. La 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 la. Aa, ay benzini bitti. Ah, tamam. Ah. Birazcık benzin az kaldı ama olsun. Ay. Ay neyse motor sürebilirim. Aa, bu ne ya? Motorunu bırakmış buraya ya. Aa, kimin motoru acaba? Ay benimki gibi. Neyse. Ay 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 benzin bitti. Ay gitmiyor. Gitmiyor araba. Ay. Benzin bitti. Neyse birazcık. İneceğiz. Ay. Ay nerede benzin? Ay nerede? Benzin bitti bunun. Ay neyse. Hah. Teşekkürler Luna. Geldik. Tamam ben motorumu şuraya koyuyorum. Tamam. Aa, buraya küçük bir tane market de yapmışlar. Aa, inanmıyorum. Çok güzel. Bayıldım. İnanmıyorum. Çok güzel. Aa, sosisli de satıyorlar. İnanmıyorum. Çok iyi. Sosisli de satıyorlar. Neyse gideyim. La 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 la. Burada da arabaları yıkıyorlarmış. Neyse. Ha. Ay bu da ne? Burada bir tane daha var.
Ay, İnanmıyorum, kaybolmasın. Aa, şu ne ya? Gideyim bari. Ay, bu ne? Ay bu ne? Efendim alayım yanıma. Ay film de nereden çıktı ya? Ay neyse, çantamdan çıktı. Nerede çıktı? Ay anlamadım ama çantamdan çıktı. Evet. Bakayım. Evet. Evet. Gideyim gideyim gideyim. Ay neresi çıkış yolu ya? Bulamadım. Ya, kapatılmış. Hapsoldum burada. Kurtarın beni. Kurtarın. Arkadaş. Ay hapsoldum. Ay yanımda da kimse yok. Ya kurtarın beni. Ay. Burası neresi? Aa. Hah tamam. Aa. Ay ne oldu ya? Tam çıkacaktım. Ne oldu? Ay. Ay kayboldum gene. Ay tam çıkacaktım ya. Ay ittirdiler bildin. Ay bu da ne ya? Of, neyse burada kalayım bari. Ay şöyle çadırımı da almışım. Katlanabilir çadır. Güzel katlanabilir. Ay şöyle uyuma şeyi de koyayım. Hı. Tamam. Hayır. Hayır. Süre süre. Heh, tamam uyurum ben. Yorgan. Dur ya. Aa burada su yok. Su yok. Hayır ben burada yaşayamam. Burada yaşayamam. Burada su yok. Ay yemek de yok. Aç kalırım aç kalırım. Ben burada yaşayamam yaşayamam. Kaç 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 kaç. Oh, İmdat. Kurtarın beni. Ay, kimse yok mu? Kimse yok mu? Ay, inanmıyorum. Neresi? İşte, ah, çıkış çıkış çıkış. Ah, ah. Ay. Burası da neresi? İnanmıyorum. Başka bir çıkıştan çıktım şu an. Ya burası da neresi? İnanmıyorum. Burası da neresi? Ay. Burada bir tane... Ay kayboldum. Luna. Luna nerede? Ay inanmıyorum. Kayboldum. Ay kayboldum. İnanmıyorum. Kayboldum.
Burası da neresi? <gasps> Burada bir tane ev var. Aa, ay gece de olmuş çıkar. Tam çıkacakken gece olmuş. Bu ne? Hemen gece olmuş. Neden beri uğraşıyorum? Ya ben daha çıkarken gündüzdü ya. Nerede gece oldu? Oy. Burada bir tane kulübe var. Burada bir tane ev var. Anlamıyorum. Aa, bu ne ya? Açılmıyor. Ay, buzdolabı açılmıyor. Bu ne? Ay. Ay, bu ne? Burada uyuyorlar mı? Ay neyse. Ay şuraya kırılık yatacağım valla. Ay. Ay hiçbir şeyim yok yanımda ama. Neyse şuraya kıvrılıp yatacağım artık canım. Şuraya kıvrılıp yatayım bari ya. Ay, çok karanlık. Bir anlayamıyorum. Neyse. Şuraya kıvrılıp yatayım artık. Heh, ay şuraya kıvrılıp yatacağım. Devam edecek.